Hepinize merhaba amına koyayım. Ben Kadoex. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben videoyu açtığım zaman böyle bir mallaşıyorum. Kusura bakmayın amına koyayım. Neyse, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Benim iyi. Canınızı sıkan olursa amına koyarız ha, bak söyleyin, o kadar samimiyiz yani, tamam mı? Arkadaşlar hatırlarsanız geçen bölüm Driscoll'u kovalarken ölmüştü amına koyayım. Sonra orası çok uzun diye size orayı izletmek istemedim. Bir şey yapmıyoruz ha. Orada Driscoll'u yakalayıp bağlayıp buraya getiriyoruz. Şimdi Driscoll'u getirdi, buraya rehin aldılar. İşte aç bırakacağız, işkence yapacağız falan. Sonra geldik köye. Buradan devam edeceğiz. Neyse arkadaşlar. O işte bu şekil işte. Amına koyayım, konuşmayı unutuyorum video açarken ha. Neyse başlayalım mı? Ufaktan başlayalım. Rahat bir pozisyona geçin. Hadi rahat bir pozisyona geçin. Videoya başlıyoruz ha. Hazır mısınız? Bak ben rahat pozisyona geçtim. Siz de geçin. Geçtiniz mi? Başlıyoruz ha. Başlayayım mı? Evet başlıyoruz. Bismillah. Hadi başladık. En son işte o Driscoll'u getirdik buraya. Burada kalmıştık. Bir de arkadaşlar ben biraz zamana yetişemiyorum. Yine akşam oldu amına koyayım. Bu saatte video atılır mı bilmiyorum ama videoyu büyük ihtimalle saat 11-12 gibi yüklemiş olacağım. Yani saat gece 1'de de siz izlersiniz. <laughs> Neyse bir şey olmaz ya. Geç olsun güç olmasın. Ama bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışacağım. Biraz daha zamanı planlayacağım. Öyle işte. Driscoll bunun evi bura mı? Bu haritadaki yer bura, evet. Bunun yanına geleceğiz. Şu anki görev buymuş. Ne diyor?
We're gonna starve to death up here, Mr.
Konuşmak için bir şey yap.
Morgan.
Burada açlıktan öleceğiz Bay Morgan. Aç mı kalacağız? Aa, yemek mi bitmiş? Galiba yemek bitmiş arkadaşlar. Biz...
We're okay.
Ha durun, iyiyiz diyor.
We have a few cans of food and a rabbit.
Birkaç konserve yiyeceğimiz ve birkaç tanecik tavşancık kaldı diyor.
For what, 10, 12 people? That was in the Navy.
Yemek bitmiş, yemekten şikayet ediyor şu an.
I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson.
Bay Pearson.
We were stranded at sea for 50 days.
Denize tam 50 gün kala kalmıştık.
And you unfortunately survived.
Ve sen de maalesef ki hayatta <laughs> kaldın. Maalesef diyor bir daha.
When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in.
Ayıp amına koyayım. Vaktim olmadı.
Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut.
Tamam, büyük... Tamam, olayı anladım arkadaşlar. Bu kim lan? Ha, Charles.
This way.
Maalesef biliyorsunuz köye gelmiştik ya o kadar olaydan sonra.
What are you doing?
Şu an bu köye sığmıştık ve yanımızda yiyecek olmadığı için avlanmaya çıktık.
Careful. How are you holding up?
Adam ondan şikayetçiydi. Bu da yanımızda kim?
I'm okay.
Charles.
Apart from this hand.
Charles'la beraber avlanmaya çıktık.
Stupid mistake.
Hadi bakalım, güzel bir av yaparız büyük ihtimalle.
Feel bad?
Yay çekemeyeceğinden bahsediyor Morgan.
So,
Hani diyor ben yay çekemem diyor. Uzun zamandır çekmedim diyor.
you reckon we're gonna find something to kill?
<laughs> Tövbe yarabbim. Pearson ne dediğinin farkında değil falan diyor da.
Been a wild few days, all right.
Pearson işte şu an işi mutfak tarafında biliyorsunuz arkadaşlar.
That ride north from Blackwater, stuck in the storm, going out for John, that dang field trip.
Yemek falan yok ya amına koyayım diyor. Amına koyayım diyor. Yemek nerede diyor. Yemek kalmadı diyor. Tavşan mavşan kaldı bir tane. Bize o yüzden güdülüyor diyor.
You got a lot put on you.
Gidin avlanın falan. Şimdi avlanmaya gidiyoruz.
I wish I could have done more.
Öyle işte.
Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good.
Aha geldik galiba. Aha. Elbette pek iyi değil. Ne oldu lan? Geyik mi bulduk? Ne yaptık amına koyayım? Neyse küfür etmeyeceğim. Bugün hiç küfür edesim yok bu arada. Öyle dilime yapışmış diye. Evet. Şu an var ya ormanın derinliklerindeyiz ha. Ama var ya grafikte grafik değil mi yani şimdi, Allah için konuşun. Grafiklere baksanıza ya. Var ya öyle böyle değil bu grafikler. Ha.
The grass here.
Şurada çimler görünüyor.
This is good.
Charles bu işaret. Aa, çimler gözüküyorsa burada hayvan vardır büyük ihtimalle.
Let's look down this way.
Aynen. Tamam şimdi anladım. Ay suya düşmeyeyim. Benim öyle şanssızlıklarım da var ha.
The wind's died down.
Sessiz ol. Tam sessiz olalım. Şu an galiba geyikler var burada. Suyun gerçekçiliğine baksanıza amına koyayım yani var ya. Şu RDR kadar iyi bir oyun yok ha.
Hey, stop here a second. I see something.
Bir saniye dur burada. İneyim mi? Keşke inmeseydim. İneyim mi? Aa o da indi tamam. Ne yapacağız?
I've been here
Kısa süre önce buradan bir geyik geçmiş.
recently.
Bakayım onları yürürken takip edeceğiz.
You're gonna need the bow.
Yaya ihtiyacın olacak.
Don't leave it on your horse.
Atından bırakma. Dur yayımı alayım. Durun ha yayımı ver. Yayım ha. Yayımızı aldık.
No, use the bow.
Var ya şimdi şey yapacağız ha. Geyik şişleyeceğiz.
Too much noise.
Tamam sessiz olalım.
Quiet as you can. Stay low and move slowly.
Yerde kal ve sessizce hareket et. Tamam gel gel. Sen ne yapıyorsun? Sen vuram. Tamam vurmayayım şaka.
I think so.
İzleri mi takip edeceğiz ha?
Maybe not.
Aa dur dur izleri takip.
Focus.
Amına koyduk izlerini ha. İzler nerede amına?
They'll hear you coming a mile off.
İzler burada. Ha bak izler burada tam. Durun izleri takip edek. Koşma koşma koşma. Durun izler buradan gidiyor böyle. Ananı sikeyim iz kayboldu. İzler kayboldu şu an. Acaba böyle mi gideceğim ne yapsam? İzler nerede amına koyayım? İzleri kaybettim ya. Dikkat çekme. Ne yapayım iz yok. Sen oralara bak ben buralara bakıyorum. Ananı sikeyim sen nesin? Ha ayı sandım lan. <laughs> Ayı değilmiş tamam gel gel. Şaka şaka. Ne diyor? Dikkat çekme. Ne yapayım amına koyayım? Yerde iz olsa diyeceğim eyvallah. İz de yok yerde. Galiba burada olması lazım. Ananı sikeyim.
Down there. You see him?
Gördüm. Nerede? Yok göremedim.
Get that bow out, Arthur.
Tamam da hani?
Try to hit him in the neck or head.
Aa bu. Ananı sikeyim gözlerim kör olmuş. Net işi bitir.
Get your attention on the stream or
Bismillahirrahmanirrahim. Öldür. Like atın öldüreyim. İnşallah ölür.
don't overdo it.
Götünden sıkmayayım kafasına doğru sıkayım. Bismillah. Ay.
Before they move.
Ben neden acıktım? Ben neden acıktım? Durun durun. Acıkmam tuttu bir dakika. Acıkmamı yemem lazım bir dakika. Yemek bana açlığımı ne götürür? Yemek mi içsem? Dur bunu mu yesem? Bu ne? Bu benim yemeğimi canımı veriyor. Bunu yiyek. Bunu içeyim. Tam durun içiyorum. Acı içki. Tamam içtim. Oo canım full. Tamam şimdi seni yiyeyim. Dur seni öldüreceğim ha. Kafandan vurmam lazım seni. Fıçık. Ay.
Ah, unlucky.
Ay senin amına koyayım Kadir.
Good to
Kadoex senin amına koyayım. Kadoex senin amına koyayım Kadoex. Tamam onu vuramadık bari bunu vurak. Dur. Dur. Bismillah Kadoex farkı. Neden vuramıyorum? Kadoex farkı am.
Good.
Üf. Tamam indirdim.
Now let's try another.
Gel gel. Başka bir geyik avla. Yeter oğlum bir tane yiyek işte. Şuraya bir kırmızı tutun. Durun. Hadi onu da vurayım. Neden vuramadım lanet olsun. <laughs> Tepkiye bak amına koyayım. Sanki var ya o dublajlı filmdeyim. Durun. Bismillah. Fıçık.
Got it.
Amına koydum.
Well done.
Geyik karkasına yaklaş ne?
I think that's all we can get.
Geyiklere mi yaklaşayım? Suya atlayacağım ama bismillah. Ay sudan dondum birazcık.
I'll get the other.
Oo canım yok oluyor. Dur canım bitiyor.
Sure you ain't?
Canım bitiyor kanka dur canım. Ay ölüyorum. Lan yemek yemem lazım bir dakika. Arkadaşlar yemeğim bitiyor ha. Bunu yiyeyim.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölüyorum ha şu an, ölüm döşeğindeyim.
You sure your hand's okay?
Tamam, izlere odaklan diyor.
It'll be fine.
Lan enerjim hala az. Lan arkadaşlar galiba öleceğim ha. Enerji ver bana, enerji. Benim enerji içmem lazım. Enerjimi içeyim kanka, bir dakika. Tamam. Gidelim hadi gidelim, enerjim full şu an. Nerede vurdum ben geyiği? Aa, ölmüşler. Merhaba. Öldünüz mü? Okumu geri alabiliyor muyum? Onlar bana lazım ya. Aldım ha. Ne diyor? Geyik karkasını almak için. Karka ne amına koyayım ya? Geyik karkasını ver. Ay geyiği aldım lan. Geyik. Atını çağırmak için H tuşuna bas. Fıstık. Aha atım gel. Ananı sikim geyik lan. Oğlum geyik buldum lan. <laughs> Geyiğe bak amına. Ne kadar gerçekçi bir oyun.
I'm gonna get the horse.
Lan geyik buldum lan. Ay oy oy oy, geyikle beraber suya muya düşeriz. Bas bas. Oğlum geyik buldum amına koyayım. Ben niye böyle bir insanım? Atının arkasına yaklaş. Atım nerede? Atım gel. Ananı sikim nasıl geliyor? Aynı benim atım ha. Var ya benim atım çok iyi bir at aslında.
Come on.
Atım gel.
Throw that deer and let's go.
Atım. Atım. Atım gelsene amına koyayım. Ulan var ya. Sırtında geyikle beni koşturuyor ya. Atım. Ha geldi. Atım dur, seni yükleyeyim bunu sana. Tamam dur atım. Sakin ol. Bunu sana yüklemem lazım. Evet. Lan RDR kadar başka iyi bir oyun yok ha. Şu piyasada var ya amına koyayım. Sen ne yapıyorsun? Mal mısın amına koyayım?
Not bad, boy.
Tamam bin.
Ready to head back when you are.
Come on then.
Hadi yavaş git la, ben bekle.
Let's head back.
Oğlum geyik bulduk lan. Ne kadar eğlenceli var ya. Şu an böyle çok... Ay pardon.
Why are you riding like that?
Ananı sikeyim at, ne yapıyorsun? Geyik bulduk amına koyayım. Oğlum var ya çok mutlu oldum lan şu an, böyle kendimi çok survival adam hissediyorum ha.
Work, Arthur. Should be enough meat here to keep us 2 days.
Ailemiz için geyik bulduk amına koyayım.
I knew you'd be okay with that bow.
Yayı kullanabileceğini biliyordum.
It's easier when they ain't shooting back.
Vallahi bir iki vuruş ters attım ama bir şey olmaz.
<laughs> We've seen enough of that.
Kullanmışım demek ki. Neyse ben bu koşma yerlerini sizden keseyim, canını sıkılmasın izlerken.
Considering how things were in a couple of...
Bear up ahead.
Karşıda ayı var. Karşıda ayı mı var? Hani? Ay ay ayı. Ananı sikim ayı lan. Oğlum vallahi bize saldırır vallahi.
Strange warms like this are the worst for animals that sleep all winter.
Şu an anik atağım tuttu ha. <laughs> Anik atak ne? Tamam dur. Ne yapacağım? Vurayım mı? Dur vuram la kanka. Ben güçlü bir adamım.
Hey!
Dur bana silahımı ver. Bak ben babam da ayı vuruyormuş ya gençken, dur.
Get back on your horse.
Tüfeğimi ver, tüfengimi ver, tüfek. Ayı. Seni vuram. Dur gidelim ayıyı vuram. Atım sen de benimle gel ha, bir şey olursa beni sırtla götür amına koyayım. Ayı. Evet ayı sikiş. Götten yiyeceğim ayı. Ayı götten yiyor 1080p bakın ayı götten yiyor. Ayı götten yedi. Ay. Ayı götten yemedi. Götten yese ölürdü. Niye ölmedi? Ayı götten yiyince ölmüyormuş demek. Ayı götten yedin mi? Ananı sikeyim bana saldırmayasın ha bak. Ananı sikerim bak kafana. Ay! Ay beni yedi yedi, yeme beni yeme. Ay beni yedi amına koyayım. Beni yedi. Oha ayı beni yedi. Oğlum ay beni yedi lan. Keşke yemeseydi. Başa sardırırsa ona oynamam ha. Ayı. Ayı beni yedi lan.
We have a few cans of food and a rabbit.
Ananı sikim görev başa mı aldı?
For what, 10, 12 people?
Yapma. Şaka yapıyorsun değil mi? Görevi başa aldı, şaka yapıyorsun.
I was in the Navy.
Ayı.
I do.
Ayı senin amına koyayım var ya. Bu videoyu izliyorsan senin amına koyayım ayı.
Video çöpe gitti ya. Neyse 14 dakika olmuştu. Ayının amına orospu çocuğu ayı. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. <laughs> Zaten akşamdır bir şey olmaz. Kısa video hızlı yüklenir de. Keşke saldırmasaydım ya. Bu da size bir ders olsun, tamam mı? Ayılara saldırmayın amına koyayım. Tamam tamam sıkıntı yok. Neyse. Zaten RDR'yi pek izlemiyorsunuz öyle düşünüyorum. Bilmiyorum neyse. Buraya kadar izlemişseniz iyi ki varsınız. Öf ya arkadaşlar şu an çok modum bozuldu, anlatamam ya. Ne güzel oyunumuzu oynuyorduk. Neyse ben gidiyorum amına koyayım. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. I love you. Bye bye.